yok. Biz bu rivayeti kabul ediyoruz. Şiiler de kabul ediyor. Yalnız onu yanlış anlıyorlar Şiiler. Sen inşallah bitir, ben cevap vereyim abi.
Peki ben bu hadisi okuduğum zaman benim aklıma direkt Hazreti Ali'nin halifeliği şeklindeki bir düşünce geliyor bana açıkçası.
Öyle bir şey gelmiyor.
Yani Şiilerin iddia ettikleri gibi bir şey geliyor bana.
Yani ne geliyor abi? Biraz daha açık konuşursan. Yani açık konuş ki ben ona göre cevap vereyim inşallah.
Yani Hazreti Ali benim halifemdir demek istediğine dair Hazreti Ömer'in de buna rağmen Allah'ın kitabı bize yeter.
Ulan özür dilerim, peygamberin yani kalbini mi okumuşlar ya? Buyur devam et.
Evet, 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 ben hani şunu demek istiyorum.
Bitirsin inşallah.
Bir Müslüman olarak bizim tavrımız ne olmalıdır bu konuda?
Güzel kardeşim. Şimdi anlatayım inşallah sana. Şimdi Kırtas Hadisi ne zaman oluyor?
İnşallah.
Perşembe günü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne zaman...
Perşembe günü.
Mikrofon kapatabilirsen sana zahmet inşallah. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne zaman vefat ediyor? Pazartesi günü. Şimdi Hazreti Ömer radıyallahu anh, peygamber de bir insan, bir beşer. O da bizim gibi ihtiyaçları olan, beşeri ihtiyaçları gideren, yani yemek yiyen, uyuyan, efendim yorulan, efendim işte dişi kırılan, mübarek dişi Uhud Savaşı'nda kırılan bir insan. Ve o ölüm ne diyelim hastalığına yakalandığı zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ara ara böyle gidiyor, geliyor, bazı şeyler sayıklıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu sözün o ölüm şeyinden, yani hastalık diyelim, yani o hastalıktan kaynaklandığını düşünerek Peygamber bugüne kadar zaten söyleyeceği tüm şeyleri söyledi. Allah son ayetini indirdi. Bugün size nimetimi tamamladım, size din olarak İslam'ı seçtim. Hatta bazı rivayetlerde bu ayet indikten sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hüküm bildiren hiçbir hadis de söylememiş. Bugüne kadar o zaten kitap tamamlanmış, sünnetle o kitabın doğru pratiği ortaya konulmuş. Hazreti Ömer de radıyallahu anh diyor ki Allah Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bunu uyku sayıklamasından dolayı söylüyor, bana bir kağıt kalem getirin çünkü bu saatten sonra peygamber bize ne getirecek ki? Varsa ki bunu Şiilerin dediği gibi Hazreti Ali radıyallahu anh'ın halife tayin edilmesi olduğunu söyleyelim. Şimdi sen böylesine önemli bir konuyu, bak peygamberin yerine kendini koy. Hani Hazreti Ali radıyallahu anh'ın kendinden sonra halife tayin etmek istiyorsun. Bunun için bir kağıt kalem istiyorsun ve bu olay olduktan sonra 4 gün daha yaşıyorsun. 4 gün daha yaşıyorsun. Neden onu başka zaman yarın iyileşince kalkıp insanlara söylemedin? Kağıt kaleme gerek yok ki. Hani o an ölse, bak o an ölse onların iddiaları doğru olabilir. Yani ihtimal ki doğru olabilir. Bana göre o da ihtimal dahilinde değil ama ihtimal ki doğru olabilir. Neden? Peygamber aleyhisselam kağıt kalem istedi, şunu yazdıracaktı, yazdıramadan öldü. Bak güzel kardeşim, ama 4 gün daha yaşıyor. Böylesine önemli bir meselede peygamber susar mı?
Çünkü düşünsene kendisinden sonra Ali radıyallahu anh halife tayin edecek. Bir, asla susmaz. Bunu ertesi gün, sonraki gün, sonraki gün mutlaka insanlara söyler. Ama bunu söylememiş. Böyle bir şey yok. Şimdi böylesine önemli bir konu. Mesela kendisinden sonra bir halifenin seçilmesi konusu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gündeminde olsa, o böyle son noktada sekerat halinde ölüm esnasında söyleyeceği bir konu mu olurdu? Yoksa kendisinden önce, yani bu hastalığın ilk başlarında onu söyleyeceği bir konu mu olurdu? Çünkü gidip Hazreti Ebu Bekir'i kendisi rahatsızlandığı zaman namaz imamı tayin edebiliyor. Hazreti Ayşe annemize diyor ki Ebu Bekir'e söyleyin namazı kıldırsın. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh namazı kıldırıyor. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah, benim babam diyor Kur'an okuduğu zaman dayanamaz, ağlar. Başkasına emir versen de başkası kıldırsa diyor. Hazreti Peygamber tekrar ediyor emri. Diyor ki Ebu Bekir'e söyleyin namazı kıldırsın. Şimdi eğer Hazreti Ebu Bekir'i tayin ederken Allah Resulü Hazreti Ali'yi tayin etseydi, değil mi? Sahabe bunu bir işaret olarak kabul ederdi. Çünkü Hazreti Ebu Bekir'in hilafeti konusunda hiçbir sahabe çıkıp şunu diyor mu? Ya Ebu Bekir işte aslında Hazreti Ali radıyallahu anh halifeydi. O olması gerekiyordu. Hiç kimse bunu söylüyor mu? Hayır, söylemiyor. Ama ne diyorlar? Hatta Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kendisi dahi ben halife olacağım diye aday göstermiyor. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ömer'e biat etmek için oraya girerken ondan önce davranıyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın bizim dinimizde bize imam tayin ettiğini biz neden dünyamızda önümüze halife tayin etmeyelim diyor. Ebu Bekir radıyallahu anh'tan önce onun eline yapışıyor ve ona beyat ediyor. Ondan sonra diğer müminler de o beyatı yapıyorlar. Bu konuda hiçbir ihtilaf yok ki.
Peki,
Kaldı ki Hazreti Ali radıyallahu anh da gidip Hazreti Ebu Bekir'e biat ediyor.
peki Hasan Hocam, Hazreti Peygamberimizin naaşının 3 gün beklediğine dair bir rivayet de var. Ben okuduğum kadarıyla.
Şimdi bu şöyle. Tamam.
Beni Sakife avlusunda halifelik seçimi.
Tamam. Yok yok. 3 gün beklemiyor. Tamam kardeşim. Bir dinle inşallah.
Buyur.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi günü öğlen civarı.
Peki.
Pazartesi günü öğlen civarı vefat ediyor. Salı günü akşam namazından sonra defnediliyor. İslam'da gün neye göre hesap edilir? İslam'da mesela normalde miladi takvimde sen yarının takvimi ne zaman başlıyor? 12'yi geçince. 12'yi geçince telefon ne yapıyor? Yarının tarihini. İslam'da nedir? İslam'da akşam namazı girdiği andan itibaren yarın başlar. Yani yarının gecesi, mesela bugün ne? Bugün günlerden salı değil mi? Şu an biz İslam'a göre çarşamba gecesindeyiz. Daha bak ayın kaçı yarın?
Ayın 25'i bugün. Mesela 26'nın, bak 26'nın 26 günün 26 Kasım'ın gecesini yaşıyoruz şu an İslam'a göre. Ama miladi takvime göre 12'den sonra senin tarihin atacak. Böylelikle ne oluyor? Pazartesi öğlen vefat etmiş. Aslında 1,5 gün bile naaşı kalmamış. Bir gün yaklaşık olarak 7-8 saat ya da 10 saat kalmış. O da hem Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın efendim o defin hazırlıklarının yapılması, hem efendim ertesi gün o birçok sahabe gelip peygamberin cenaze namazı diyorlar ki 10 kişi kıldı. Çünkü hadis var. Neden öyle diyorlar? Peygamberler vefat ettikleri yere gömülürler. Başka yerlere naaşları götürülmez. Nerede vefat etti? Hazreti Ayşe annemizin odasında. Nereye defnedildi? Hazreti Ayşe annemizin odasına. Peki o odada kaç kişi namaz kılabildi? 10 kişi. O zaman sahabeler ne yaptı? Geldiler 10 kişi namaz kıldılar. Bir daha geldi 10 kişi namaz kıldı. Böylelikle saatlerce, yani binlerce sahabe, saatlerce o yüzlerce sahabe gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir grup halinde her bir grup, her bir grup namazını kıldılar. Kaç gün Resulullah'ın naaşı, bir dakika, bir dakika, toplu bir cenaze yok çünkü oda küçük, oda küçük.
Yani toplu bir cenaze namazı yok. Toplu bir cenaze namazı yok. Teker teker. O da küçük. Anladım.
Oda küçük. Bugünkü gibi tutup da bir açık alanda falan yere, çünkü peygamberlerin naaşları diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen rivayette vefat ettikleri yere gömülürler. Onların naaşları başka yere nakledilmez. Orada yıkandı, orada defnedildi ve orada da cenaze namazı kılındı. Bu yüzden ateistler diyor 10 kişinin cenaze namazını kılmış. Bilmiyorlar. 3 günden de mana nedir? Ne zaman vefat etti? Pazartesi öğlende. Bu pazartesi birinci gün. Salı günü ikinci gün. Salı günü akşam namazından sonra defnedildi. Aslında üçüncü gün başlangıcı. 3 günden kasıt budur tarih kitaplarımızda. Yoksa 3 tane 24 saat değil toplasan 30 saatte veya 35 saatte, 33 saatte, 32 saatte toplamda. Çünkü öğlen vefat etmiş, ertesi gün öğlene kadar, öğlenden sonra vefat etmiş, ertesi gün öğleden sonraya kadar 24 saat. Akşama kadar da olsun 7-8 saat geçsin ya da 10 saat geçsin 33-34 saat. 3 günün anlamı bu. Pazartesi, salı, çarşamba. Çünkü akşam namazından sonra artık çarşamba günü devreye giriyor.
Hasan Hocam, Resulullah'ın cenazesi 3 gün ortada kaldı diye bir iftira ya da rivayet söz konusu değil.
Böyle bir rivayet var ama bu işte anlattığım şekildeydir. Anlattığım şekilde olmadı ne? Tamam. Anlattığım şekilde olduğu için bu aslında 3 gün değil, 1,5 gündür. Ama rakam olarak bak kameri takvime göre pazartesi bir gün, salı bir gün, ikinci gün, çarşamba üçüncü gün.
Anladım hocam.
Şimdi pazartesi öğlenle vefat etti. Bu birinci gün, pazartesi. Salı günü defnedilmedi akşam namazına kadar. Bu ikinci gün. Çarşambanın akşam namazından sonra, çünkü gün akşam namazında başlıyor İslam'da. Bak tekrar ediyorum. Sen cuma gecesi dediğin zaman bizim perşembe günü akşam namazını kıldıktan sonra cuma gecesi başlıyor.
Yani bu Beni Sakife'deki halifelik seçimiyle ilgili bir durum değil.
Asla onunla ilgili bir durum değil.
Peki hocam.
Bir de şu var. Neden Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer radıyallahu anh gidip hemen halife seçimine gitti? Ya en önemli mesele halifenin seçilmesidir. Niye? Çünkü defin işleriyle kim uğraşacak? Kim ne yapacak? Zaten insanlar peygamberin vefatıyla bir grup dinden çıkmış, onlarla uğraşılacak. Devletin ayakta durması için önce bir baş seçmen lazım. İlk ihtilaf Resulullah'ın defin işleriyle kim uğraşacak? Sen diyeceksin ki ben uğraşacağım, öteki diyecek ki ben uğraşacağım. Ama ne oldu? Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Çünkü neden gidip orada şey yaptılar? Ensardan bazıları, Ensardan birisini halife seçmek için hazırlık yapıyorlar. Ama ne yaptı Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh? Hazreti Ebubekir kendisi aday dahi olmadı. Kesinlikle sahabenin kendisi başa geçme gibi herhangi bir şekilde öyle bir niyeti yok. Hazreti Ömer ondan önce davrandı. Dedi ki Allah Resulü'nün dinimizde bizim önümüze geçirdiğini biz neden dünyamızda önümüze geçirmeyelim? Hazreti Ebubekir'in eline yapıştı, beyat etti. Tek bir sahabede bu sözden sonra Hazreti Ömer'e itiraz edip ya yok biz şuna beyat edeceğiz, buna beyat edeceğiz. Aslında Ali'yi başımıza tayin etmişti demediler. Sahabenin ittifakıyla ve icmasıyla Hazreti Ebubekir radıyallahu anh halife seçildi ve kıyas yaptılar. Sahabe kıyas yaptı çünkü namaz imamlığı en önemli meseledir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hastalığında Hazreti Ebubekir imam oldu. Hatta bir sefer birazcık kendini iyi hissetti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Namaza katıldı. Namazdayken Hazreti Ebubekir radıyallahu anh kenara geçti. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o namazda yine imam oldu. Bu olay da Hazreti Ebubekir'in kıldırdığı namazda söz konusu oldu yani. Bence yeterli bu kadar inşallah konu anlaşıldı.
Ekleyeceğim bir şey.
Hocam çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.